Bugünlük bu kadar. Sonraki gün görüşmek üzere. Merhaba, ben ormandaki kız. Bugün ormandaki dördüncü günüm ve günlerim biraz aç geçiyor. O yüzden bugün günümü karnımı doyurmakla geçireceğim. Ateş yakmak için biraz daha topladım ve yiyeceklerimi pişirmek için bir alan yarattım. Elimde bir patates var. Patatesimi haşlanması için tencereme bırakıyorum. Dayanamayacağım. Çok acıktım. Sanırım beklemektense biraz çiğ yemeği tercih edeceğim. Patatesimi kesiyorum. İşte yemeği hazır. Afiyet olsun. Ormanı gezerken bir orman perisiyle karşılaşmayı umuyorum ama ağaçların arasında kamufle olduğuna eminim. Orman perisinin bana hediyesine bir bakın. Bir patlıcan.